Değerli misafirler, annem satılıktır.
Salona ölüm sessizliği çöktü. Herkesin gözü mikrofonu tutan bembeyaz gelinliğin içindeki genç kadındaydı. Oysa sadece birkaç saat önce her şey ne kadar da güzel başlamıştı. Düğün günüydü. Gelin heyecanla parlıyor, durmadan gülümsüyordu. Yanında ise annesi vardı. Yüzü dingin, elleri yılların emeğiyle yorgun. Hayatı boyunca kızına hem annelik hem de babalık yapmış bu kadın, şimdi onun en mutlu gününün sessiz bir tanığıydı. Yemek vakti geldiğinde gelin nişanlısının elini nazikçe tuttu. "Hayatım, gel annemin yanına oturalım, yemeğimizi birlikte yiyelim," diye fısıldadı. Ama damat yüzünü buruşturup elini hızla çekti. "Onunla aynı masayı paylaşmak istemiyorum. Bu masayı sadece ikimiz için hayal etmiştim," dedi. Gelin bu sözler karşısında dona kaldı. Sanki biri ona tokat atmış gibiydi. Biraz sonra gözlerden uzak bir köşede damat tekrar ısrar etti.
Lütfen ona başka bir yere oturmasını söyle. Bu gecenin mahvolmasını istemiyorum.
Genç kadın bir an sessiz kaldı, gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı ve nişanlısının gözlerinin içine kararlılıkla baktı. "Senin uzaklaştırmak istediğin o kadın benim annem," dedi. Sesi buz gibiydi. "Ateşler içinde yanarken başımda bekleyen, iki işte birden çalışıp benim eğitimimi karşılayan, sırf ben bu gelinliği giyebileyim diye en sevdiği elbisesini satan kadın o."
Ve sen hayatımın en özel gününde onu yanımda istemediğini mi söylüyorsun?
Adam kekeledi. "Ama ben öyle demek istemedim." Gelin onun sözünü kesti. "Hayır, tam olarak bunu söyledin."
Benim için her şeyini feda etmiş bir kadına saygı duyamıyorsan yarın bana nasıl sahip çıkacaksın?
Hiçbir şey söylemeden salonun ortasına doğru yürüdü, mikrofonu eline aldı ve o meşhur sözleri söyledi.
Değerli misafirler, annem satılıktır. Çünkü müstakbel eşim onun bizimle aynı masada oturmasını istemiyor.
Salona ağır bir sessizlik çöktü. Kimse tek kelime etmedi, tek bir el bile kalkmadı. Genç kadın annesine döndü, onu sımsıkı kucakladı. Sesi sevgiyle titriyordu.
Korkma anne. Ben seni satın alıyorum. Çünkü sen bir düğünden daha kıymetlisin.
Bir elbiseden, bir yeminden, bir adamdan çok daha değerlisin.
Eğer bir seçim yapmam gerekiyorsa ben seni seçiyorum.
Ve o an bir daha arkasına bile bakmadan salonu terk etti. Hayatı boyunca elini hiç bırakmayan tek kişinin annesinin kolunda. Birkaç hafta geçmişti. Yeni hayatına sakin adımlarla başlarken beklenmedik bir telefon aldı. Arayan tanımadığı bir iş insanıydı. Adamın sesi telefonda titriyordu. "Videonu gördüm kızım," dedi. "Ben senin yaptığının tam tersini yaptım. Bir başkası için annemi terk ettim. Sonra o kişi beni mahvetti."
Annem ise kırık bir kalple bu dünyadan göçtü. Ben şimdi pişmanlığımla baş başayım. Keşke senin sahip olduğun o cesaret bende de olsaydı.
Bir anne evladı için her şeyini feda eder. Onu unutmak, dışlamak veya küçük düşürmek yapılabilecek en ağır ihanettir. Ama onu savunmak, özellikle de bu, başkalarını rahatsız edecekse, gerçek sevginin, onurluluğun ve karakterin en büyük işaretidir. Doğru olanı seçmek her zaman kolay değildir. Ama bunu başarabilen insan hayatın en iyisini hak eder. Çünkü size her şeyini veren kişiyi onurlandırmak, gerçek büyüklüğe atılan ilk adımdır. Bu hikayeyle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ve eğer bu tür anlamlı içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.